Umut al. Umut. Oğlum neden atıyorsun? Mal! Sen misin ya?
Bana
Temizle sen ye.
Ya ablacığım. Tamam mı? Mama.
Neden öyle yaptın Umut?
Bana ne?
Niye bana ne? Yemeyeceksen niye yere atıyorsun?
Lalama. Ya ablacığım. Lalam.
Bak sen şımardın ha. Bak bu Ben ne güzel seninle
Lalama. Bu nimeti yere atıyor.
Ne var Ege orada?
Lalam.
yemek verdim o kadar.
Yılan. Yılan var. Sonra ağaçta ne var?
Peki ben yemeyeceğim de niye?
Kuş.
Kuş haricinde ne var? Dut.
Tut.
Tut. Peki dut yiyelim mi?
Aa.
Hmm.
Bak. Tut tut.
Yerlere mi dökülmüş hep?
E, yılan için
Olduğu zaman
Hmm.
gelmiyor.
alırım.
Ağaçtan hep yerlere dökülmüş değil mi oğlum?
E, şimdi niçin gelmiyor lan?
Nasıl?
Çukuy. Çukuy. Yılan için gelmiyor.
Hmm.
Babam.
Evet, aynen. Ege tamam, oraya oraya kadar gitmiyoruz.
Yılan için gelmiyor.
Umut gelirsen sana dondurma alacağım.
Şimdi.
Ne?
Şimdi.
Umut seni dondurmayla kandırıyor Ege, bak ona göre söyleyeyim. <laughs>
Kandırmıyor ki valla.
Babam.
Gel gel. Gel oynayalım, oyun oynayalım. Bak çok güzel yerlere gideceğiz.
Yuppie.
Ege bu tarafa doğru.
Şimdi.
Hadi.
Gel. Gel gidelim.
O tarafa bak, düşersin oradan aşağı. Hadi gel. Hadi gel bakalım.
Topu alacağız.
Geri dön. Hadi geri dön.
Babam.
Bak gidiyor.
Babam. Babam.
Vallahi çocuğu
Arkadaşların gidiyor, sen burada kaldın. Allah Allah.
Vallahi çocuğu dondurmayla kandırdılar.
Babam.
Bak onlar dondurma yemeye gidiyor. Sen?
Babam.
Evet.
Büyük.
Evet. Ne?
Lulum.
Ne var orada?
Lulum.
Bir dakika dur bakayım.
Lulum.
Ne var?
Lulum.
Yılan.
Büyük.
Çok mu büyüktü?
Aha.
Ne kadar gördün?
On on on.
on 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 muydu?
Aha.
<laughs> İyi tamam o zaman. on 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 görmüş.
Küçük.
Tamam. İyi hadi o zaman.
Büyük.
Hadi gidelim o zaman. Yukarı.
Çukuy.
Hadi. Bahçeye.
Çukuy çukuy.
Çocuğu yalnız çocuğu dondurmayla kandırdılar ya.
<laughs> Hadi bahçeye doğru gidiyoruz mu? Aa bak yukarıda kim var? Köpek var. Bak ta ileride köşede gördünüz mü? Bak.
Her gördüm. Kapısı.
Hav hav gelmiş. Gidelim mi?
Bilirim.
Gidiyoruz mu Ege? Hadi Seçil'le beraber el ele tutuşun gidin hadi. Hadi el ele tutuşun. Oo.
Hayır.
Hadi gidiyor muyuz köpeğe doğru?
Gel senin içinde. Lalama.
He?
Gel.
Gidiyor muyuz?
Oh. Gel senin içinde. Var.
Güzel kokuyor mu?
Babam lalama.
Aa! <laughs> Güzel kokuyor mu Ege çiçekler?
Lalama.
Evet, biliyorum.
Al. Lalam.
Hmm, teşekkür ederim.
Babam lalam. Lalam.
Hadi Ege. Ege böyle yapın. Güle güle yapın. Hadi güle güle.